TGRT Haber Genel Yayın Yönetmenimiz Sayın Ercan Seki de bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Biraz önce Ercan Seki, muhabirimiz Kaan dedi ki İstanbul Emniyeti sahada tam kadro, büyük bir hassasiyetle provokasyonlara gelmedi. Buradan başlamak isterim. Görüntüler de ekranlarda.
Evet, görüntüler özellikle ben istedim. Ben biliyorsun kamera arkası yöneticiyim. Normalde pek ekrana çıkmayı sevmem.
Evet. Evet.
Ama şu görüntüler üzerine, kamera ekranda şu anda yayınlanan görüntüler üzerine tam da hani konuşmazsam olmaz, söylemezsem olmaz boyutundayız. Büyük bir tahrik vardı bugün Saraçhane'de. Ama şunu da söylememiz lazım. Bu tahrikin aslında sorumlusu maalesef Cumhuriyet Halk Partisi oldu bugün. Neden? Dedi ki Saraçhane'ye toplanıyoruz. Saraçhane'den Taksim'e yürüyeceğiz. DİSK'e, DEM Parti'ye ve illegal bütün gruplara Saraçhane çağrısı yaptılar. Hani seçimden sonra 31 Mart seçimlerinden sonra yeni bir anlayış bekleniyor. Bir genel başkan değişimi yaşandı Cumhuriyet Halk Partisi'nde. İllegal gruplardan daha ayrışacağını falan bekliyorduk Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Ama ilk ciddi sınavında Cumhuriyet Halk Partisi bugün çok büyük puan kaybetti. Dolayısıyla Özgür Özel aslında çok büyük bir puan kaybetti. Neden? Bütün illegal grupları Saraçhane'ye topladılar. Sonuç bu. Bakın şu an ekrandaki görüntüleri görüyorsunuz. Evet. Polis, İstanbul polisi sabır taşı oldu bugün sabah. Gece aslında bu polisler sabah 5'ten beri görevdeler. Saat 5'ten beri İstanbul polisi Taksim'in çıkan bütün yolları tuttu. En büyük katılım da polis yoğunluğu da bu Saraçhane'deki sarnıçların önünde yapıldı. Neden? İşte CHP Saraçhane çağrısı yaptığı için. Ne oldu? Sonradan tabii fark ettiler. Yani illegal grupların yoğunlaştığını fark ettiler. Vazgeçtiler. Dediler ki biz Saraçhane'de kutlama yapacağız. Taksim'e yürümekten vazgeçiyoruz. Ama işten geçti. Bütün illegal gruplar dediler ki biz yürüyeceğiz. Başlarında DİSK var, DEM Parti var ve bütün ne kadar illegal grup varsa hepsi polisi uzun süre taşladılar, sopaladılar. Bakın yakın plan görüntülerde göreceksiniz.
O kurulan Sayın Seki, kurulan demir bariyerlerin de fırlatıldığını gördük.
Evet.
O da muhtemelen vardır görüntülerde.
Buna rağmen benim bir şey dikkatimi çekti. Bir tane polis eline jopu alıp müdahale etmedi. Yani bu önemli bir tahrik eğitimidir. Yani bu eğitimin sonucudur. Küfürler var, taşlar var, sopalar var. Eğitilmiş bir polis grubu tahriklere gelmedi. Orada bir tane polis bugün tahrike kapılsa, yanlış bir hareket yapsa bugün çok daha farklı şeyler konuşuyor olurduk Gülden. Bu yüzden İstanbul Polisi'ni tebrik etmek için buradayım. Aynı zamanda İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya'yı tebrik etmek için buradayım.
Sabah aradım Sayın Bakan'ı. İstanbul'dayım dedi. İzleme merkezindeyim bizzat dedi. Şu andaki İstanbul'da alınan emniyet tedbirlerini İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ve İstanbul Valisi Sayın Davut Gül birlikte yönetiyorlar. Onları da kutluyorum buradan. Yani bu ağır tahriklere rağmen evet, polis, İstanbul polisinin bugün tahriklere kapılmayıp bu illegal gruplara malzeme vermemesi İstanbul polisinin ve Türk polisinin bir başarısıdır. Tebrik etmek istiyorum. Ama aynı zamanda dediğim gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve yeni yönetiminin ve Özgür Özel'in de ilk sınavını kaybettiğinin bir görüntüsüdür bu görüntüler.
Biraz önce siz bahsederken Ercan Seki, özellikle yola atılan o taşları da gördük ekranlarda. O alt geçidin oraya doğru bakın orada. Biz sizin bu konuda ne kadar hassas olduğunuzu biliyoruz. Hep ekran arkasındasınızdır ama bu hassasiyetinizi özellikle çizgi olarak, politik olarak da yürütürsünüz.
Evet.
Bu aktardıklarımız önemli. DESK ve KESK de çekildi. Biz vazgeçtik, yürümeyeceğiz dediler ama evet, evet,
Daha sonra tabii buna rağmen saldırılar devam etti. Yani tamam bir yasal sendikadır DİSK, KESK. Onlar da tahriklere kapıldılar ama onlar da tehlikeyi gördüler, onlar da çektiler. Buna rağmen işte taş atıldı, lastik atıldı, sopa atıldı polise falan. Yani büyük bir tehlikenin badirenin eşiğinden döndük. Neden? 78 Taksim olayları. Niye Türkiye her 1 Mayıs'ta Taksim gerginliği yaşıyor?
evet. Kanlı 1 Mayıs.
İşte bu provokasyonlar yüzünden. Interkontinental Oteli'nden iki tane ne idüğü belirsiz insan Taksim'de gösteri yapan işçilerin üzerine ateş açıyor. 2-3 kişi derken bir bakıyorsunuz orada kan gövdeyi götürmüş. Evet. O günden bu yana Taksim 1 Mayıs'ta bizim için kırmızı alan oldu. Neden? İşte o tahriklerden dolayı. Aslında bugün Saraçhane çağrısı yaparak hem CHP hem İstanbul Belediyesi büyük bir hata yaptılar. Hatanın bedelini de aslında görüyoruz. Polis önledi daha olayların büyümesini. Eğer polis bugün sabırlı davranmasaydı bu saldırılara karşı bugün çok daha farklı şeyler konuşuyor olabilirdik.
Bambaşka.
Bir kez daha İstanbul Polisi'ni ve en başında da ekibin patronu İçişleri Bakanı'nı tebrik etmek istiyorum.
Şimdi bir çağrı yapıldı. Şimdi o çağrı yapılırken aslında bunlar hesap edilmedi mi Sayın Seki? Bu olan biten hesap edilmedi mi?
Ya
Sonra görüldü, bir vazgeçildi ama öncesinde.
şimdi partilerde birçok görevler vardır ama bir de partinin genel başkanı vardır. Onun için söylüyorum, Özgür Özel CHP Genel Başkanı'nın ilk ciddi sınavıydı kaybetti diye. Partide birçok görevlerde bulunabilirsiniz, hatalarınız absorbe edilebilir. Ama partinin patronuysanız işte böyle hatalarınız absorbe edilemez. Bedelini Türk polisi ödedi. Orada şimdi kasklar kırıldı, kalkanlar kırıldı, belki yaralanan polisler var.
Tabii.
Hiçbirisini görmüyoruz. Niye? Kol kırılır, yen içinde kalır. Türk polisi de bu.
O yüzden çok önemli.
Ama biraz önce verdiğiniz örnek o kanlı 1 Mayıs olarak tarihe geçen provokasyonun tam olarak ne ifade ettiğini aslında bizim ne yazık ki tarihimizde bir kara leke olarak.
Tabii ki. Aynı. Eğer bugün polis sabretmeseydi biz seneye 1 Mayıs'ta da Taksim değil Saraçhane'yi konuşuyor olurduk. O yüzden çok önemli. O yüzden ben yayına çıkmak istedim. Orada şu anda taş yiyip, sopa yiyip, sabır taşı gibi dimdik duran polisleri de alkışlıyorum ben.
Allah kolaylık versin diyelim hepsine de.
Evet.
Bakın orada özellikle işte sendikaların çekilmesiyle bazı provokatör gruplar kaldı dedik. İşte ellerinde flamalar, bayraklar. O ısrara devam ediyorlar.
Şimdi bundan sonrası kolay. Bundan sonrası kolay. Onları tek tek polis ayıklayıp alacaktır.
Çünkü daraldı da alan zaten, yaklaşık belki bir saate kadar hiçbir şeyi konuşmuyor olacağız.
Tabii ki daraldı. Evet. Saraçhane süreci polis teşkilatının sabrı sayesinde çok iyi yönetildi. Dediğim gibi bu süreci eğer sağlıklı yönetemeselerdi şu an çok farklı şeyler konuşuyor olurduk. Allah korusun.
O zaman şöyle de bir şey galiba değil mi Sayın Seki? Önümüzdeki sene 1 Mayıs içinde aslında bizim sizinle ve sizin ısrarla hassasiyetle altını çizdiğiniz bu görüntü çok önemli. Önümüzdeki sene de aynı hassasiyetle Türk polisi yerinde, görevinin başında 1 Mayıs'ta ama belki bu çağrıların yapılması noktasında da iki kere düşünülecek.
Aynen öyle. Yani ben bir Türk vatandaşı olarak benim Türk polisini taşlanmasına, sopalanmasına gönlüm el vermiyor. Diyorum ki Türk polisine taş atan Türk değildir. O kadar net söylüyorum yani. Bu çocuklar, bu polisler on binlerce polis. Sadece İstanbul'da, Türkiye genelinde 300 bin polis şu an sahada, arazide. Taşlıyorsunuz, sopalıyorsunuz. Ne geçiyor elinize?
Demir bariyeri de atıyorsunuz.
Yani bunlar kim? Bunlar da emekçi. Güvenlik, bunlar da güvenlik emekçisi. Polis, jandarma, asker. Bunlar da memur.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yani siz emekçisiniz, bunlar neci? Bunlar da emekçi, bunlar da güvenlik emekçisi. Ne hakkınız var polisi taşlamaya, sopalamaya? Bunlar da kendilerine verilen görevi yerine getiriyorlar. Kanunlara uyacaksın arkadaş. Bu iş böyle yani. Eğer bir karar alınmışsa, Taksim'e toplu yürüyüş yasaksa uyacaksın. Sen bunu CHP de olsa uyacaksın, İstanbul Belediyesi de olsa uyacaksın. Hadise bu.
Her yerde aynı. Şimdi biz biraz önce Sayın Seki Ankara'dan da görüntüler getirdik ekranlara. Son derece sükunetle, sakinlikle, olması gerektiği gibi aslında kutlandı.
Bitti. Ama dönüp dolaşıp 78 olaylarına geliyoruz.
78 olayları İstanbul.
Provokasyonları, evet, İstanbul.
İstanbul. Bakın burası da Ankara'dan gelen görüntüler ekranlara son derece.
Evet. Aynen.
İşte ne polise taş atan var ne de demir bariyeri kaldırıp fırlatan var ama İstanbul'da dediğiniz gibi o 1 Mayıs'ı ısrarla hortlatmaya çalışan bir kesimin aslında ısrarını görüyoruz.
Ana muhalefet partisi ve bunun genel başkanı bu tahriklere, bu oyunlara gelmemeliydi. Nokta.
İlk sınavını kaybetti Özgür Özel. Umarım bundan sonraki daha tedbirli davranır. Eğer dediğim gibi şu anda kimsenin burnu kanamadıysa, biz şu anda sakinleşmişsek İstanbul olarak, Türkiye olarak polisin sağduyusu sayesinde, İstanbul polisinin ve Türk polisinin sağduyusu sayesinde ortalık sakinleşti. Umarım bundan sonra tekrar yeni bir gerginlik olmaz. Geçmiş olsun demek lazım.
Bir de son şunu sorayım Sayın Ercan Seki. Özellikle 1 Mayıs gibi provokasyona son derece açık, biraz da elverişli günler tırnak içinde değil mi?
Tabii ki.
Özellikle bazı grupların bunu pompalamaya çalışıyor olmasına ilişkin de ben biraz görüşlerinizi alayım, ardından noktalayalım.
Şimdi ne zaman Türkiye'yi karıştırmak isteseniz 1 Mayıs en elverişli ortam. Sadece 78 değil, daha sonraki 90'lı yıllarda bir trafik polisi, soyadını hatırlayamadım şu anda, Kazım isimli bir trafik polisi vuruldu Şişhane'de. Haftalarca büyük sıkıntı oldu. Dolayısıyla kimin vurduğu da yine belli olmadı. Elverişli ortam. Türkiye, Orta Doğu, dünya şu anda çok kritik bir dönemeçten geçiyor. Sadece yurt içinden değil, yurt dışından da biliyorsunuz saldırı altında Türkiye. Ne yapıyor? Emniyet Genel Müdürlüğü, MİT, ortak istihbarat operasyon yapıyor. Kimleri yakalıyor? Mossad ajanlarını yakalıyor. Yakaladığınız Mossad ajanları kim? Kimisi Afgan, kimisi Suriyeli. Kimin eli kimin cebinde olmadığı bir dönem yaşıyoruz. Onun için böyle günler çok tehlikeli. Evet. O grubun içerisinden bir ajan, provokatör çıkıp bir tane polis vursa bugün veya bir siyasiyi vurmuş olsaydı, dediğim gibi bu şu anda çok farklı şeyler konuşuyor olacaktık.
Bambaşka bir şey konuşuyoruz.
Onun için söylüyorum, bir badireden dönülmüştür bugün. O da Türk polisinin sayesinde.
Türk polisi sayesinde. Sizin bu hassasiyetinizi aslında Sayın Cumhurbaşkanı bugün paylaştığı 1 Mayıs mesajı var. Helal rızık peşinde koşan tüm emekçilerin biz de bir vesileyle 1 Mayıs'ını kutlayalım.
Tabii bu Ercan Seki hassasiyeti değildir. Hani İhlas Medya ve TGRT Haber hassasiyetidir.
Sizin aslında ben özellikle elbette bizim medya grubumuzun ülkemiz, milletimiz, birliğimiz, bütünlüğümüz konusundaki hassasiyetinin altını ısrarla çizelim. Ama bir kez daha ben özellikle sizin nezdinizde de çok teşekkür ediyorum. Çünkü sizin vatan, millet dediğimiz zaman duruşunuzu herkes biliyor. Şu anda da öyle. Sayın Ercan Seki'nin bu konudaki hassasiyetini herkes bilir. Eminim Türk polisi de özellikle sizin paylaşımlarınızı takip eden herkes bunu bilir. Ercan abi çok teşekkürler.
Kolay gelsin, iyi yayınlar. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyiciler, Genel Yayın Yönetmenimiz Sayın Ercan Seki ile özellikle 1 Mayıs'ta Türk polisinin gösterdiği o hassasiyeti ekrana getirdiğimiz o görüntüler karşısındaki büyük sabrını aslında bir kez daha konuştuk.